Konuş. Jolly gel. Gel. Otur. Aferin. Aferin. Gel. Gel. Otur. Aferin. Aferin kızıma. Jolly. Şşt. Jolly. Pati ver. Hadi. Pati ver. Hadi ver. Pati ver. Hadi. Jolly. Ver pati. Hadi. Hadi. Otur. Otur Jolly. Aferin. Dur. Bekle. Hayır. Jolly otur. Bekle. Hayır Jolly. Otur. Bekle. Hayır. Otur. Bekle. Otur. Aferin. Bekle. Hayır Jolly. Şşt, otur. <laughs> Otur. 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 Bekle. Aferin. Bekle. Hayır. Hayır, hayır. Bekle. Hayır. Bekle. Bekle. Hayır. Jolly. Jolly. Otur. Aferin. Tamam. Bekle. Şşt. Bekle. Bekle. Şşt. Şşt. Bekle. Aferin. Şşt. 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 Otur. Bekle. Şşt. Jolly. Jolly. Otur. Bekle. Hayır. Jolly. Bekle.